Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Granny videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, artık Granny 5. bölümüne geldik. Umarım arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle beraber Granny'nin kolay modu oynayacağız. Artık umarım bunun evinden kaçabiliriz arkadaşlar. Kapıdan kaçış yapacağım. Sonra arabayla kaçış yapmaya çalışacağım. Bundan önce de arkadaşlar Gustav Arena videosuyla Örto'da 3'ün videosu geldi ve sabahın köründe de arkadaşlar Örto'da 3 nasıl indirir videosu geldi. Eğer Örto'da 3'ü indirmek istiyorsanız gidip kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan söyleyeyim, zaten izleyerek yaparsınız arkadaşlar, rahat bir şekilde anlayıp yaparsınız. Zaten 3 dakikalık bir videoydu. 3-3,5 dakikalık videoydu. Evet, en son hatırlarsınız arkadaşlar, arkadaşlarımla ekstrem zorlukta oynamıştık ve bayağı korkmuştuk. Zaten bu akşam da arkadaşım gelecek, farklı bir korku oyunu oynayacağız ve yarın da onun videosu gelecek inşallah. Şimdi arkadaşlar ben Easy'de tabii ilk başta bitireceğim. Naked Mary'i kapat abi. High olsun, quality high olsun dedim. Onun dışında arkadaşlar Easy'den başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Geçen videoda hatırlarsınız arkadaşlar, iyi bir yerle şey yapmıştık aslında. İlerlemiştik oyunda ama kaçamamıştık. Kafa gitmişti yani, bana araba parçası vermişti sürekli oyun. Yani umarım artık geçebiliriz arkadaşlar. Yani geçmeyi umut ediyorum. Bu arada resim vardı arkadaşlar. Resim yaparsak o ekstra gün veriyormuş. Yani 6. güne veriyormuş, bonus gün. Şimdi arkadaşlar şimdi her şeyden önce hızlı davranacağım. Bu Granny zaten buralara çok hızlı gelemiyor arkadaşlar. Kolay modda. Orada takılsın kafasına göre aptal herif. Aptal kadın daha doğrusu, aptal herif değil abi. Evet, burada bir şey yok arkadaşlar. Şuralara bakalım. Şunu düşürmeyelim bu arada. Ha, Weapon Key var. Weapon Key'i direkt ben bu Granny'e şey yapayım abi. Ateşleyeyim yani direkt. Hop, şöyle istedim attım. Direkt Weapon Key'i bulmamız garip oldu ama şöyle bir şey olacak abi. Aynen, Weapon Key'i bulmamız iyi oldu. Gelsin bu. Direkt harbiden böyle bir başlangıç yapmam bana garip geldi abi. Hadi Granny, hadi Granny ablam. Gel. Hop. Oturtturduk seni öyle işte. Şimdi Granny 2 dakika boyunca bayıldı arkadaşlar. Burada shotgun parçası var. Shotgun parçasını bir ara yapıp aslında ateşlemek istiyorum Granny'e. Ama bakacağız. Şöyle yapalım o zaman abi. Daha Granny çekilir misin be? Bakalım arkadaşlar, inşallah bugün kaçabilirsek kaçarız. Yani kaçarız inşallah yani. İnşallah kaçarız. Umudum o yani. Bakın hatta şurayı açayım da şimdi size göstereyim. Bakın bunun arkasındaki bu tablonun arkasında böyle bir şey var. Bunu açtığınızda arkadaşlar. Aa, bak burada mesela remote kontrol var. Burada mesela bir şeyler olabiliyormuş. Önceden yoktu diye biliyorum ben ama olabiliyormuş bir şeyler. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra hatta tornavida ile ilk bir işlemimizi bir gerçekleştirelim isterseniz.
Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız. Bundan ya Save Key çıkabilir ya da Playhouse çıkabilir. Bildiğim kadarıyla onlar çıkıyor. Evet, şunu şöyle. Aa, araba anahtarı da çıkabiliyormuş. Tamam. Şimdi abi benim gidip crossbow'la abi bir şey daha yapmam lazım. Hadi bunu buraya bırakalım. Şimdi şurada ne var abi? Aa, Master Key oradan çıktı. Master Key oradan çıktı abi. Çok iyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya gidip Granny'e burada Granny'e diyorum. Burada bir tane kapı var. Granny'yi aslında aynen buraya gelip bayıltabiliriz de. 2 dakika geçti değil mi? 2 dakika çoktan geçti abi değil mi? Ha, 4 dakika falan diyor. 2 dakika geçmiş olması lazım. Şimdi şuradan güzel bir atışla haydi bakalım. Karpuz çıktı da. Şöyle Granny'yi bekleyeceğim arkadaşlar ben. Bir kere daha bayıldım hazır çünkü bir daha crossbow'u elime almayacağım abi. Bir tane örümceği nasıl oraya vurabilirim ama. Neyse. Bu ne varmış? Sevki. Granny geliyorsun değil mi? Biliyorum. Geliyorsun değil mi? Gelecek, gelecek, gelecek. Evet arkadaşlar Granny'i ikinci kere vurduk ve evet artık şuradan şunu atalım abi ve evet. Tam bir anda geldi bu arada. Korktum o yüzden tam hani ateş ettim anca öyle videoyu başlattım. Aslında tam vururken de videoyu başlatacaktım ama neyse önemli değil zaten. Burada shotgun parçası var. Shotgun parçalarını aslında birleştirip bir şeyler yapabiliriz ama bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer ekstra bir kilide yapsaydık, yani ekstra bir kilit, ekstra kilit kutucuğunu işaretleseydik şöyle bir olay olacaktı. Ekstra iki tane kilit olacaktı. Bir tane tornavidayla bir tane bu batarya var arkadaşlar. Aa, eti bulduk, güzel. Tamam, crossbow'la hiçbir işimiz kalmadı. Şuralara hızlı, hızlı bir şekilde bakalım. Tamam, kapat abi, kapat. Hiçbir şey yok. Orada resim parçası var. Resim parçası benim işime yaramaz yani. Bonus gün aslında kötü bir şey değilmiş de. Burada ne var? Şark var abi, iyi. Oo arkadaşlar abi çok güzel bu arada. Çok güzel şeyler çıkıyor. Harbiden efsanesin oyun. Seni seviyorum. Bunda güzel şeyler yapılabiliyor arkadaşlar. Yani şöyle. Hem garajın anahtarı kapısını açıyorsunuz.
Bıraktım. Şuradan araba anahtarını alalım. Gördük, bir tane kilidi açtık arkadaşlar şimdiden. Hatta bunu şimdiden düşürelim, bu bana engellemesin. Arkadaşlar şatkanın tüm parçalarını bulduk. Kuş yemini ben götüreyim bir. Kuş yemini bir götüreyim arkadaşlar. Kuş yemi de Sevke'ye vardı. Sevke'yle şuradaki kasayı açacağız. Arkadaşlar parçaları bulduk. Bir tanesi Teddy'nin orada. Bir tanesi... Şimdi burada bir tane garajın orada. Gelmesin buraya. Allah! Allah ya nereden geldin? Ben bekliyorum gelmiyorsun ya. Abi korktum ya. Bu nereden geldi ya arkadaşlar? Ödüm şeyime karıştı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Ya abi bak ben orada bekleseydim bu Granny gelmezdi biliyorsunuz değil mi? Ben orada beklerdim beklerdim. Bu gelmiyor. Abi gelmezdi ya. Yani sen kimsin? Sen ya. Sen ne kadar terbiyesiz bir şey oldun ya. Terbiyesiz kadın ya. Ahlaksız utanması ya. E ben seni gene bayıltacağım abi. Gel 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 gel. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Gel gel. Sen şuraya gel bakayım. Ben seni gene bayıltmıyor muyum? Gel sen bir. Gel gel. Ne kadar şey bir kadın arkadaşlar yani. Bak beklerim beklerim gelmez. Bunun bir huyu vardır abi. Beklerim beklerim gelmez. Beklemediğim anda mı geliyorsun sen? Ne kadar terbiyesiz bir kadın oldun ya. Ne kadar bir terbiyesiz kadın zaten oldun diye. Hep öyleydin zaten. Bunu vurabiliyor muyum acaba ya? Şu Granny'yi vurayım arkadaşlar. Şu kargaya ateş edeceğim bir de. Onu hep ben merak ettim. Bak vurabiliyorsam seni sevinirim. Abi yapma ya. Of, bu ne ya? Arkadaşlar ya of ya sokacağım şimdi şeyinize ya. Granny de şeyini de öf öf öf. D3. Çok gereksiz öldük. Çok gereksiz öldük abi. Çok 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 gerek. Abi bu ne ya? Beklerim beklerim gelmez ama böyle de olmaz. Beklemediğinde geliyor. Ya abi başlarım senin şimdi Granny'ne şeyine de ya. Of. Koş koş koş. Uyuz oldum şu an şu oyuna ya. Vallahi ya. Seviyordum normalde bu oyunu. Vallahi şu an var ya o kadar sinir ettin ki oyun beni var ya. Var ya var ya. Al şunu koş. Koş. Gel buraya. Allah'ım gereksiz öldüm ya. Vallahi şu var ya. Umarım engine part falan çıkmaz ya. Vallahi var ya şu an var ya şu motor şeyinden engine part çıksın. Kafayı yerim ya.
<laughs> Engine part çıktı. Evet, tahmin ettiğiniz şey çıktı. Engine part. Ben bu Granny'yi dur dur dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bu Granny'yi bir saunaya kilitleyeyim arkadaşlar. Sonra şu shotgun'ın parçalarını falan yapalım hatta. Bak öyle atma oğlum, öyle atma. Okey. O da iyi ama böyle özürlü gibi attın yani, farkındayım. Arkadaşlar şu Granny gelsin, Granny gelsin. Evet arkadaşlar, Granny seansa hamam seansına kilitliyoruz abi. <laughs> Aynen öyle. Hamam seansında mutlu mesut yaşasın kendi halinde. Şimdi abi shotgun'ın parçası bu. Shotgun'ı ben eğlence amaçlı yaparım bu arada. Yani öyle işe yaradığından falan dolayı değil yani. Diyeceğim yok yok, aslında yok, işe yarıyor da hani şöyle hani ben zaten cross hani shotgun'ın yapacağı şeyleri crossbow'da yaptığı için ve yaptık yani onların hepsini tamamladığımız için şunları açar mısın kilidi şeyi? Ne oluyor abi bak. Hı. Şunu alalım abi. Ah bu güzel. Bu işe yarar abi. İngiliz anahtarı bir cacığıma yaramaz abi. Bir işime yaramaz. Arabayla kaçacağım zaman o. Abi yürü yürü, lütfen yürü. Lütfen yürü bak, lütfen yürü. Ya şu dokunmatik niye böyle aptal aptal şeyler yapıyor ya? Ya bak bir ara kesmişti bunu, ne güzel yapmıyordu. Bundan çekiç çıksın abi. İnşallah çekiç çıkar. İnşallah çekiç çıkar. İnşallah. Vallahi mı çekiç çıktı? Abi Allah'tan eşyaların yeri güzel çıktı ha. Ya oğlum şuradan ver işte, niye? Heh. Şimdi arkadaşlar bu çekiçle çok şey yapacağız. Dur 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 dur. Şu Granny şimdi bayılmış halde arkadaşlar. Granny bayılmış haldeyken şöyle geleceğiz. Şunları kıracağız. Ondan sonra gideceğiz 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 gideceğiz. Ben remote kontrolü alayım abi. Remote kontrol odasından bayağı şey çıkabiliyor. Ben bir kere açtım abi. Video dışında bayağı şey çıktı. Tamam, bir tanesini kırsam yeter abi. Şunu al. Sakın aşağı düşürme şeyi. Kafanı kırarım yoksa. Çok güzel. Bir şey alamayacağız gerçi buradan yani. Aa bir çark lazım. Dur dur dur, bir dakika bir dakika. Bir şey söylemek istiyorum. Şuradan şey çıkabiliyor. İngiliz anahtarı ne ya? Yan keski çıkabiliyor abi, ben biliyorum ya. Ben biliyorum bu işi ya. Derken ölmeyek de. Granny geleceğim mi?
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz galiba kapının tüm kilitlerini açtık abi. Şunu da açtık. At bunu. Vallahi arkadaşlar kaçıyoruz abi. Abi. Şu Master Key değil mi? Ve arkadaşlar. Aha aha. Gelemeyeceksin. Abi o zaman shotgun'ın parçalarını yapalım. Dur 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 dur. Senin kafana vuracağım oğlum. Sen duracaksın. Sen var ya, sen bittin. Sen bittin. Sen benim elime düştün senin. Senin o kafanı gözünü patlatacağım. Abi kapının tüm kilitlerini açtık. Arkadaşlar çok hızlı açtık be. Bittin oğlum sen. Sen bittin. Sen bittin. Sen bittin. Diğer parça neredeydi? Remote'da kontrol lazım işte. Abi bitti bu. Bu adam bitti. Buraya gelsin bu. Diğer parça neredeydi arkadaşlar? Diğer parça şeyde miydi? Adını siz getirin. Neredeydi o diğer parça ya? Vallahi diğer parçanın nerede olduğunu unuttum. Bak padlock key bir de şuraya açıyor arkadaşlar. Padlock anahtarı. O gitsin oradan abi. Arkadaşlar şu an istesem kapıdan kaçabiliyorum ama Granny'yi bir tane de shotgun'la şey yapmak istiyorum. Ağzına vurmak istiyorum abi. Aynen öyle. Heh, gel buraya sen, gel gel. Sana oturtturacağım oğlum o pompalının o ucunu sana oturtturacağım oğlum. Heh, gel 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 sen gel. Gel oğlum. İnşallah buradadır. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Aynen. Oturtturacağım abi. Bu Granny oturacak yani. Bu shotgun'a. Hani bittin oğlum sen. Senin işin bitti şimdi. İlk oğlum. Arkadaşlar ben bu kadar kısa bir sürede halledeceğimizi düşünmemiştim açık söyleyeyim yani. Gitsin abi Granny. Köpek 15 dakika olmuş. Abi 10 dakikada kaçıyorduk normalde de ben hemen kaçmak istemedim. Gitsene. Niye geri dönüyor ki köpek? Niye geri dönüyor? Gel gel. Üçüncü günde senin ağzına vuracağım gel. Ya oğlum bu aptal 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 hareketler yapıyor ya. Bunun amacı ne Allah aşkına ben hiç anlamadım. Bir dakika arkadaşlar ben şurada bir ses yapayım abi. Buraya gelsin.
He. Yürü git sen. Yürü git lan. Terbiyesiz. Şuradan bir çekilmesi lazımdı abi. Abi lütfen konsol işte. Lütfen lütfen ağzını kırdım şimdi. Abi ben bu videoda niye bu kadar gerildim ya? Sinirleniyorum ya. Gel. Tamam da arkadaşlar bu buraya geliyor şimdi. Gel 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 gel. Arkadaşlar Granny'nin ağzına pompalıyla vurup hem crossbow. Bak her şey yaptık. Granny sağına kilitledik. Arbaletle vurup şimdi de pompalının sırası abi. Şimdi de pompalının sırası. En iyi, en sevdiğim pompalı zaten. Gel gel gel. Ha geliyor bak, ayağını gördüm. O kokuşmuş ayağını gördüm senin. Gel. Gel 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 gel. Gel gel hop. Ağzına vurdum pompalıyla. Ne oldu? Artist Granny 2 dakika 30 saniyede ekstra olarak ekleniyor zaten biliyorsunuz. Ve arkadaşlar kaçıyoruz değil mi? Şunu bir şey yapalım. Evet, kapının tüm kilitleri gitmiş arkadaşlar. Aynen. Ve arkadaşlar hop. İşte bu arkadaşlar. Granny'den kaçtık abi. Kısa bir sürede kaçtık ha. 17 dakikada kaçtık. Normalde 10 dakikalarda falan kaçtıydık ama. Arkamdan böyle baka kalırsın işte. Sağa sollanca bakarsın. Aptal kadın seni. Ha öyle adam olacak. Allah! Ya ne yapıyorsun? Bir salmadı bizi. Evden kaçtı, gene de bizi korkutmayı becerdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki gelecek videoda arkadaşlar arabayla kaçmaya çalışırız easy modda. Sonra abi ekstra kilitlerle falan oynayıp ekstra kilit artı normal zorlukta oynarız falan. Sonra abi ekstremde oynarız, bilemiyorum yani. Belki bir şeyler yapabiliriz. Neyse arkadaşlar o zaman bu videoya bakarsan bu videomuz arkadaşlar Granny'yi bitirdik arkadaşlar ve gerçekten güzel video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Granny gerçekten çok hızlı bir şeydi. Gerçekten yani kuyudan çekiç çıktı. O üstteki kattan yan keski çıktı. Padlock key'di. Yani karpuzu direkt o işte crossbow'la vurduğumuz odada bulduk. Onun içinde padlock key çıktı. Tamam, gerekli olan zaten çekiç, yan kesik, padlock key. Bir de master key. Master key de direkt zaten ısıtıcının içinde çıktığı için bu 4 tane eşyayı bir araya getirdik arkadaşlar ve çok rahat bir şekilde kaçtık ve ekstra olarak pompalıyla Granny'yi de vurduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda sevdiyseniz ve seversiniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.